Pireler berber iken kimse tıraş olmazmış. Taş ne kadar kaynasa da aş olmazmış. Alnında bıyık bitmez, çenede kaş olmazmış. Kim demiş ki seçilen pirincin taşı olmazmış. Kaya göl etmesin, deniz yapsın kumsala. Rüzgara yol verin ki haber salsın dört bir yana. Konuşanlar çok ise dinleyen yok demektir. Var ise dinleyenler, başlayalım masala. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Ülkenin birinde çok fakir bir köyde anne ile bir kız yaşarmış. Öyle fakirlermiş ki evlerin çatısı oyuk oyuk.
Pireler berber iken kimse tıraş olmazmış. Taş ne kadar kaynasa da yine aş olmazmış. Alında bıyık bitmez, çenede kaş olmazmış.
Nine nine, ben küçük fakir bir kızın tenceresiyim. Beni sokağa bıraksan, gidip onların karnını doyursam olmaz mı demiş. Nine tencerenin dile gelmesine şaşırmış.
Güzeller güzeli sultanım, beni yaşlı anası ile yaşayan küçük fakir bir kızın kurtarsam olmaz mı demiş. Sultan hanım tencerenin dile gelmesine çok şaşırmış. Vardır bunda da bir hayır diye düşünüp tencereyi bırakmış.
Kapıyı çalmış tık tık, kız kapının sesini duyunca kapının önüne koşmuş. Kim o tencerecik, içinde ne var sarmacık. Kız kapıyı açmış, tencereciyi gördüğüne çok sevinmiş. Sonra tencerecik ile bir şarkı söylemişler.
Tencere oradan tıkır tıkır yuvarlanmış, yuvarlanmış kızın evine gelmiş. Kapıyı çalmış tık tık tık. Kız kapının sesini duyunca koşmuş, kapının önüne gelmiş. Kim o tencerecik, içinde ne var inci boncuk. Kız çok sevinmiş. İnciler, elmasları, altınları almış, giyinip süslenmiş. Tencere ile kız yine birlikte bir şarkı söylemişler.
Benim adım Tencerecik, içinde var sarmacık. Beni atsan dışarı geri gelirim hemencik.
İçinde ne var sarmacık kız.
Benim adım Tencerecik. İçimde dolu inci boncuk, sokağa atsan beni geri dönerim hemencik.
Benim adım Tencerecik, içimde vardır inci boncuk. Atsan beni sokağa, geri de dönerim hemencik. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatana, biri dinleyene, biri de tencereciye.